Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İkinci cüz sayfa yedi, Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayet-i kerimesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Bakara yüz seksen üç. Oruç bütün dinlerde vardır. Temel ibadetler tüm ilahi kökenli dinlerde mevcuttur. İnanç konusunda temel esaslar da bütün dinlerde mevcuttur. Allah'a iman, ahirete iman, peygamberlere iman, cennet ve cehenneme iman gibi tüm hususlar ilahi kökenli dinlerde de aynıdır. Temel ibadetlerde de durum aynıdır. Namaz, oruç, hac, zekat, kurban gibi ibadetler Yahudilik ve Hristiyanlıkta da mevcuttur. Zira bu temel ibadetler insan hayatına şekil vermekte ve insanı biçimlendirmektedir. Namaz öncelikle kul ile Allah arasında bir ibadettir. Namazın hem uhrevi yönü hem de dünyevi yönü vardır. Namaz kulu Rabbine yaklaştırır, namaz kötülüklerden alıkoyar, insanın insana haksızlık etmesine engel olur. Namaz en büyük zikirdir, fuhşiyattan alıkoyar. Oruç da nefis terbiyesidir. Nefsin bitmek bilmeyen hırsını dizginler. Oruç nefsi aç bırakarak onu terbiye eder. Doymak bilmeyen mideye az ile kanaat etmeyi öğretir. Bir lokma ekmek ya da bir yudum su iç- içememenin ne olduğunu pratikte öğreten bir ibadettir. Oruç zengini fakirle yakınlaştırır. Toku açın halinden anlayacak bir hale getirir. Oruç bir terbiye metodudur. İşte bu ibadete tüm insanlık muhtaçtır. Bu nedenle de tüm peygamberler namaz ve oruçtan bahsetmiştir. Oruç hem sıhhattır hem teslimiyettir. Oruç insan sağlığı için çok önemlidir. Özellikle günümüzde her türlü yiyeceğe ulaşmak kolaydır. Günlük yiyecek tüket, tüketimimiz eskiye nazaran gittikçe artmıştır. Mide ve buna bağlı olarak bağırsaklar neredeyse yedi yirmi dört çalışmaktadır. Yıl boyu hiç doymayan ve durmayan mide ve bağırsaklar bir aylığına dinlenmeye geçer. Oruç teslimiyettir. Zira yaz mevsiminde on yedi saat kadar aç ve susuz kalmak sadece Allah rızası için mümkün olabilir. Bir insan bir yudum suyu hem de ihtiyacı olduğu halde akşam vaktine kadar geciktirmektedir. İşte sadece teslimiyet olan bu ibadet hem nefsi terbiye etmekte, hem iradeyi güçlendirmekte, hem fakirlerin dünyasını yaşamayı tecrübe ettirmekte, hem de kulu Rabbine yaklaştırmaktadır. Rabbimiz tuttuğumuz oruçları kabul eylesin.
İkinci cüz sayfa sekiz ayet-i kerimede Bismillah ve la te'kulu emvalakum beynekum bil batili ve tudlu biha ila'l hukkami lite'kulu fariqan min emvalin nas bil ismi ve entum ta'lemun. Aranızda birbirinizin mallarını haksız yere yemeyin. İnsanların mallarından bir kısmını bile bile günaha girerek yemek için onları hakimlere rüşvet olarak vermeyin. Bakara suresi yüz seksen sekizinci ayet-i kerime. Rüşvet büyük günahtır. Dinimiz insanın emeğine saygı göstermiş ve emek vermeden elde edilen kazancı da meşru görmemiştir. Bunlardan biri de rüşvettir. Rüşvet bilhassa devletlerin aç kurdu gibidir. Devletler zayıf oldukları zaman rüşvet gibi gayrimeşru kazançlar ortaya çıkar. Denetim yetersizliği, liyakatsizlik, maaş azlığı gibi nedenler rüşvete kapı aralamaktadır. Sebebi ne olursa olsun rüşvet vermek de almak da haramdır. Bir insanın başka bir insanın hakkını elde etmek için aracıya para veya menfaat temin etmesi rüşvettir. Bir memurun yapması gereken görevi vatandaşa menfaat elde etmek için, temin etmek için etmek suretiyle alması da rüşvettir. Rüşvet hem devleti zayıflatmakta hem de vatandaşın devlete olan güvenini sarsmaktadır. Rüşvet sadece maddi menfaat ile sınırlı değildir. Tarım, tarım arazilerinin rüşvet ile iskana açılması tüm halkın menfaatine bir darbedir. Yine rüşvet nedeniyle eksik ya da kusurlu olan yollar denetiminden, denetimden geçmekte, kısa zamanda yollarda çatlaklar ve çukurlar oluşmakta. Bu da devlet malının zayi olması anlamına gelmektedir. Rüşvet aldığı için binalardaki eksiklikleri görmezden gelmekte, deprem ve sel gibi afetlerde binaların yıkılmasına ve insanlar ölmesine neden olmaktadır. Resulullah Aleyhisselam rüşvet alana da verene de lanet etmiştir. Lanet ise Allah'ın rahmetinden, bereketinden ve ihsandan mahrum kalmaktır. Dünyalık kazanç elde, elde olsa da uhrevi açıdan zarardan başka bir şey değildir rüşvet. Rüşvet sadece gayrimeşru bir kazanç değil, kamu malının zayi edilmesi, devlet malının boşa gitmesi, insanın canının ve sağlığının heder edilmesi ve vatandaşın belli bir zamanda yetişmesi gereken işinin aksaması demektir. Bir Müslüman bu tür kazançlardan uzak durmalıdır. Dinimize bu tür kazançlar haramdır ve ahirette hesabı sorulacaktır. Ayette özellikle hakimlere rüşvet verilmemesinden bahsedilmiştir. Zira rüşvet nedeniyle adalet yerini bulmaz ve mazlumlar haklarını arayacak bir merci bulamazlar. Adaletin tecelli etmediği bir ülkede ise devlete olan güven zedelenmektedir. Adaletin olmadığı yerlerde haksızlık ve zulüm yayılır. Parası ve gücü olan her zaman haklı çıkar ve parası olmayan ya da rüşvet veremeyenler ise mağdur edilir. Halbuki dinimizin en temel esaslarından biri de adaleti sağlamak ve adaleti sağlarken de şahısların kim veya kimlerden olduğuna bakmamaktır. Nisa suresinin yüz otuz beş, Maide iki ve sekiz, En'am suresinin yüz elli ikinci ayet-i kerimelerine bakılabilir. Rüşvet her ne kadar devlet birimlerinde olsa da günlük hayatta da olabilmektedir. Kişiler arasında hakemlik yapan kimseler de buna başvurabilmektedir. Bu da insanlar arasındaki sorunların daha da büyümesine neden olmaktadır. Tüm kamu işlerinde ve ihalelerde haksız kazanç elde etmek için rüşvet vermek de almak da haramdır. Rüşvet vermek ya da almak kimseye zarar vermiyorsa yine de haramdır. Zira yapması gereken işi hem devletten hem vatandaştan para alarak yapmak hem suçtur hem de günahtır. Günah ve suçun olduğu bir işten de uzak durmak gerekir. Rabbim bizleri her türlü gayrimeşru işlerden ve kazançlardan uzak kılsın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.